Merhaba değerli izleyenler, Yeni Yaşam Medya ekranlarına hoş geldiniz. Yaşamda Toplum programında bu hafta yine önemli bir konu ve konukla karşınızdayız. Bugün giderek daha da artan ve görünür hale gelen toplumsal şiddeti, nedenlerini, sonuçlarını ve toplumda yarattığı kırılmaları konuşacağız. Yoksullaşmanın, çatışmalı atmosferlerin, devlet politikalarının ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin iç içe geçtiği bir tablodan söz ediyoruz. Bugün bununla birlikte aslında toplumsal şiddetin en çok etkilediği toplumsal kesimler önemli. Yine kadınlar, çocuklar ve gençler, göçmenler ve yoksul mahallelerde yaşayan yurttaşlar toplumsal şiddetin en çok etkilediği kesimler oluyor. Ve bu beraberinde aslında toplumsal güven duygusunun çöküşünü, faillerin görünmezleşmesini ve suç algısının normalleşmesini beraberinde getiriyor ve yine dayanışmanın zayıflatılmasını beraberinde getiriyor. Tüm bunları bugün konuğumla konuşacağız. Toplumsal Barış ve Diyalog Derneği sözcüsü ve aynı zamanda uyuşturucuya karşı mücadele platformu Şiyarbe'nin eş sözcüsü Murat Kan bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Evet, Murat Bey, aslında bugün çok ağır bir mesele toplumsal şiddet. Biraz önce aslında gün be gün daha da arttığını, bunu artık sokak aralarında, yaşamın her alanında gözle görülür bir şekilde gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ancak bu şiddetin kök nedenleri nelerdir? Bu artışın sebebi nelerdir? Dilerseniz öncelikle bundan başlayalım. Sizin gözlemleriniz ve saha deneyimleriniz neyi gösteriyor?
Evet. Şiddet olgusu aslında insanlık tarihi kadar eski bir olgu. Şunu çok iyi biliyoruz. İnsanlık ya da temel sorunlarını çözmeye çalışan insan yıllarca şiddetli bir sorun çözme yöntemi olarak kullanmıştır. Günümüzde bu çözüm yönteminin daha fazla hem toplumsal anlamda kullanıldığını hem sistemsel anlamda kullanıldığını görmekteyiz. Tabii şiddet genellikle olumsuz bir niteleme olarak kullanılır ya da Yapılmaması gereken bir eylem olarak düşünülür şiddet. Bu nedenle bir eylemin şiddet eylemi olarak nitelendirilmesi toplum tarafından da farklı siyasal yapılar tarafından da olumlu karşılanmaz. Bunu yaratan en önemli sonuçlardan biri şiddetin orantılı olarak kullanılmasını amaçlayan ya da şiddeti kendisini bir savunma yöntemi olarak, öz savunma yöntemi olarak kullananların direkt şiddet olgusundan daha ziyade buna farklı bir anlam yükleyerek farklı tanımlamalara gitmesidir. Günümüzde şiddet olgusu başlı başına toplumları hem ilgilendiren hem de rahatsız eden bir olgu olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabii bunun egemen sistemle ilgili boyutları kadar toplumsal bölünmüşlükle de ilgisinin olduğunu söylemekte fayda var. 21. yüzyıl aslında bir demokrasi çağıdır, demokratik uygarlık çağıdır. Böylesi bir yüzyılda insanların sorunlarını farklı yöntemlerle çözmesi gerekirken şiddetin temel bir çözüm yöntemi olarak kullanılması gerçekten kabul edilebilecek bir durum değil. Ama buna yol açan temel nedenler irdelenip buna dair bazı temel tahliller yapıldıktan sonra şiddetin neden bir çözüm yöntemi olduğuna dair genel bazı değerlendirmeler yapmak istiyorum. Şimdi başta da söyledik, şiddet olumsuz bir nitelemedir. Fakat toplumsal gerçeklik, yılların merkezi hegemonik güçleri ya da merkezi uygarlık sistemi bütün problemlerini şiddet dediğimiz olguyla çözmeye çalışmıştır. Ve şiddetin en komplike, en örgütlü hali de devletin kendisidir. Bu bağlamda düşünüldüğünde şiddet olgusunu devlet ve iktidar olgularından ayrı düşünmek çok abes kaçar. Şiddet olgusunu tanımlarken, şiddet olgusunu nitelerken her şeyden önce devlet ve iktidar olgularını da tanımlamak gerekiyor. Bu nedenle şiddet aslında iktidar olgusunun ikizi gibidir, ikiz kardeşi gibidir. Bir yerde şiddet varsa orada öncelikle merkezi uygarlık sisteminin gerçekliğinden, bunun yanı sıra devlet olgusundan ve iktidar olgularından söz etmek lazım. Şimdi günümüzde şiddetin bu denli artması aslında 20. yüzyılda egemen güçlerin şiddeti toplumları sindirmenin, toplumları disipline etmenin, toplumları kontrol etmenin biricik yöntemi olarak kullanmış olmalarıdır. Yani bu merkezi hegemonik sistem ya da kapitalist modernite güçlerinin yüzyılları bulan şiddeti temel çözüm yöntemi olarak halklara dayatmış olması, bugün giderek şiddetin toplumsallaşmasının, giderek şiddetin toplumun en alt tabakalarına kadar yayılmasının önemli nedenlerinden biridir.
Hı hı.
İkinci bir olgu, burada şunu da söylemekte fayda var. 21. yüzyıl aslında bir toplum kırım yüzyılıdır. Bu nedenle devletin tamamen topluma hakim olmaya çalıştığı, toplumu kendi yaşam ve ilişkiler doğrultusunda şekillendirmeye çalıştığı bir yüzyıl.
Hı hı.
Bunun yarattığı en önemli olgu, giderek toplumsal niteliğini yitiren bir sömürü aracı, tekel aracı olarak şekillenen devletin özel savaş yöntemlerini topluma dayatmış olmasıdır. Bunun yarattığı en önemli olgulardan biri nedir?
Hı hı.
Toplumsal bölünmüşlüktür. Aidiyet duygusunun yitirilmiş olmasıdır. Kimlik olgusunun yitirilmiş olmasıdır. Ve en önemlisi de toplumun bütünüyle umudunu yitirmiş olmasının, toplum kendi problemlerini içe dönerek kendi problemlerini kendi öngördüğü yöntemlerle çözme arayışlarının bir sonucu olarak şiddetin daha fazla geliştiğini söyleyebiliriz.
Aslında çok özür diliyorum, bölüyorum. Türkiye ve Kürdistan'da bu şiddetin arttığını söylüyorsunuz sizler de. Aslında bunun tarihine de değindiniz. Ancak bu artışın yani sosyopolitik bir, daha doğrusu yapısal bir sorun olduğunu düşünüyor musunuz? Son dönemlerde, özellikle son yıllara gelirsek.
Evet. Evet. Şimdi her şeyden önce az önce de vurguladığımız gibi şiddet olgusu egemenlerin ezilen halkları, toplumları sindirmenin, kontrol altına almanın temel yöntemidir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu coğrafyada yıllarca özel savaş yöntemleriyle şiddet olgusu at başı yürüdü. Yani toplumu, Kürt halkını kontrol edebilmenin, Kürt halkını sindirmenin ya da Kürtlerin vermiş olduğu özgürlük mücadelesini tasfiye etmenin temel yöntemi şiddet olarak ifade edilebilir. Türk egemen sınıfı da bölgedeki diğer ulus devletlerde Kürtleri kontrol edebilmenin temel biricik yöntemi olarak şiddeti öngördüler. Şimdi bu olgu,
Bunu peki nerelerde görüyoruz hocam?
bunu günlük yaşamın her alanda görüyoruz. Yani bu fiziki şiddet olarak kendisini gösterir, bu psikolojik şiddet olarak kendisini gösterir. Bu yaşamın her alanında kendisini ifade eder. Yani aslında Kürt halkının varlığının yıllarca inkar edilmiş olmasının, kimliğinin inkar edilmiş olmasının, bu coğrafyayı özellikle özel savaş politikalarıyla dizayn etme arayışları, kadından doğaya, oradan ekolojiye dönük politikalar, siyasal yapının bütünüyle buna göre örgütlenmiş olması, toplumsal alanın bütünlüklü olarak bu siyaset, bu özel savaş politikaları doğrultusunda şekillendirilmesi, yaşamın her alanda bunun örneklerinin görülmesine yol açtı.
Hı hı.
Yani özel savaş aslında gayrimeşru bir savaş yöntemiydi ve kural tanımayan bir savaştı.
Hı hı.
Yıllarca bu coğrafyada özel savaş yöntemleri kullanılarak bu coğrafya kontrol edilmeye, Kürt Özgürlük Hareketi ve Kürtler egemenlik altına alınmaya çalışıldı. Bu nedenle başta kendisini savaş biçiminde örgütleyen, savaş biçiminde şekillenen bu çözüm yöntemi egemenlerce günümüzde bütünüyle topluma dayatılan toplumun farklı kesimlerinin, bizzat toplumun kendisini kontrol altına almanın yöntemi, aracı olarak kullanılmaya başlandı ki şiddetin bu coğrafyada bu denli artmış olmasının, şiddetin yayılmış olmasının, hatta farklı toplumsal kesimlere kadar bunun artık gözle görülür bir boyutta gözlemlenmiş olmasının temel nedeni de bu.
Hı hı. Peki hocam, bir de şu gerçeklik var, yani toplumda bir yoksullaşma, gençlerin geleceğe dair kaygıları ve aslında kendilerini geleceksiz görmeleri gerçekliği de var. Bununla birlikte aslında şiddet davranışı nasıl tetikleniyor? Buna ilişkin neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Şimdi şöyle bir gerçek var. Kapitalist modernite azami kar yasasına göre işleyen bir sistem. Dolayısıyla temel yaklaşım egemen sistemin sürekliliğini sağlayarak yaşamın her alanda kendisini örgütleyebilmektir.
Hı hı.
Biz biyoiktidar olarak bunu tanımlıyoruz ve egemen sistem kendisini yaşamın her alanda örgütlemeye çalışır. Tabii bunu yaparken de yapısal krizlerini, dönemsel krizlerini, yine konjektürel krizlerini aşma arayışları da vardır. Bu aşma arayışları ezilenlere şiddet olarak geri dönüş yapar.
Hı hı.
Çünkü yaşamın her alanı yeniden yeniden kendi çıkarları doğrultusunda örgütleyip üretmeye dönük bir sistemsel gerçeklik var. Bunu yaratan önemli sorun kriz ve kaos halleridir. Bu kriz ve kaos halleri egemen sistemin sürekliliğine tabiri caizse engelleyen, onu dinamitleyen bir özellik gösterir. İşte böylesi durumlarda özel savaş güçleri ya da küresel hegemonik güçler sistemin sürekliliğini sağlamak için farklı yöntemler denerler.
Hı hı.
Bu yöntemler 21. yüzyılda toplum kırım yöntemi olarak tanımlanabilir. Bu nedir? Bu yaşamın her alanına farklı bir özel savaş politikasının dayatılması, uygulanması şeklinde yansır. Bu toplumun yoksullaştırılması, yoksunlaştırılması biçiminde yansır. Kürt coğrafyasında özellikle 2015 sonrası çöktürme planıyla yaşamın her alanının bu tarzda bir yönelime dönük örgütlenmeye çalışıldığı gerçeği var. Ve farklı toplumsal kesimlere karşı da Bu politikalar inceltilerek daha çok özel savaş rejiminin gerçekliği doğrultusunda örgütlendirilerek sonuç alınmaya çalışıldı.
Hı hı.
Bunun yarattığı en önemli özelliklerden biri savaşın yozlaşmış olmasıydı. Yozlaşan savaş aslında toplumu da böldü, toplumsal çürümeye de yol açtı ve toplumsal yozlaşmaya da yol açtı. Bunun yarattığı en önemli sorunlardan biri toplumsal bütünlüğün bozulmasıydı.
Hı hı.
Yoksulluğu aşma arayışları bir yerde kadının arayışlarına, gençliğin arayışlarına ve farklı toplumsal kesimlerin arayışlarına döndü. İşte bu arayışları örgütlemeye çalışan, bu arayışları farklı sistem içi yöntemlerle kendi devletsel gerçekliğine kanalize etmeye çalışan bir devlet gerçeği var. Yani mafyalaşan, çeteleşen, yıllarca farklı şekillerde örgütlenen çete gruplarını destekleyen ve özellikle de Kürt gençliğini bu gerçeklik içinde yeniden örgütlemeye çalışan farklı çete gruplarının olduğu gerçekliği var. Şimdi bu topluma da yansıdı. Bu topluma nasıl yansıdı? Bu toplumsal bölünme olarak yansıdı. Bu aidiyet duygusunun kaybedilmesi, aidiyet duygusunun yitirilmesi şeklinde yansıdı.
Hı hı.
Bu kendisine, toplumsal gerçekliğine yabancılaşma biçiminde yansıdı ve bunun yarattığı en önemli sonuç devlete olan güvensizlik, adalet duygusunun yitirilmiş olması, yasaların, hukukun toplumsal sorunları çözmekten ziyade daha da derinleştiren bir özellik göstermesiyle beraber toplum bir taraftan toplumsal gerçekliğinden uzaklaşırken çözüm arayışlarına da cevap bulamayınca kendi sorunlarını kendisi çözmeye başladı. İnancını yitiren, bu anlamda ruhsal olarak, fiziksel olarak mevcut toplumsal gerçeklik içinde aidiyet duygusunu yaşayamayan, kendi gençliğini, kendi değerlerini örgütleyemeyen, kendisi olamayan bir toplumsal gerçeklik o farklı toplumsal kesimlerin de parçalanmasına, bölünmesine yol açtığı gibi kimlik sorununu da beraberinde getirdi.
Hı hı. Hı hı.
Duygusal anlamda bütünüyle kendisinden uzaklaşan, toplumsal gerçekliğinden uzaklaşan, bölünmüş bir gençliğe yol açtı ve bu gençlik farklı eğilimlerle, farklı anlayışlarla kendi problemlerini çözmeye başladı.
Hı hı.
Bu ciddi anlamda bir çeteleşmeye yol açtı. Bu ciddi anlamda toplumun geçmiş hastalıklarının yeniden sirayet etmesine yol açtı.
Hı hı.
Örneğin kan davalarında ciddi bir artış var. Toplumsal sorunlarda şiddet eğiliminde ciddi bir artış var.
Hı hı.
Kadına yönelik şiddette ciddi bir artış var ve kadın ölümlerinin de son dönemde ciddi anlamda bir artış gösterdiği gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Aslında bunlar bir politik stratejinin ürünleri. Yani bunlar kendi başına böyle toplumun farklı kesimlerinin öngördüğü problemler ya da yol açtığı problemler değil.
Hı hı.
Hesap sormayan, toplumsal dejenerasyonu amaçlayan, toplumsal bölünmüşlüğü ölçü alan, onu kriter olarak daha çok kendi iktidarının sürekliliğini sağlama adına iktidar olgusunu toplumun bütün kesimlerine sirayet edecek şekilde örgütleyen ve bunun temel yöntemi olarak da şiddeti esas alan bir devlet ve iktidar gerçeğiyle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bunun yol açtığı en önemli şey, tepede devlet gerçekliği böyle kendisini örgütlerken altta farklı iktidar odaklarının oluşmuş olması, farklı iktidar gruplarının, biz bunlara çete diyoruz, oluşmuş olmasının yarattığı toplumsal bölünme, toplumsal çözülme ve çatışma, çeteleşme, bunun yol açtığı uyuşturucu rant kavgaları ve sonuçta kendi problemini kendi yöntemleriyle çözmeye çalışan bir toplumsal gerçeklik var.
Peki hocam, tüm bunlarla birlikte bu şiddet türlerinin de aslında daha görünür olduğunu söyledik ancak şiddet türleri arttı mı? Hem buna siz ne dersiniz onu merak ediyorum.
Evet.
Hem de bütün bu şiddetle birlikte aslında bir toplumsal eşik aşıldı mı? Nasıl bir gelecek bizi bekliyor? Neler olabilir? Bunlar üzerinden bir değerlendirme yapmanızı isteyeceğim.
Evet. Aslında toplumsal şiddet olgusu günümüze kadar farklı tanımlanırdı. Haklısınız. Çünkü daha çok fiziksel şiddet olgusu göz önünde bulundurulurdu ya da şiddet olgusu salt fiziksel müdahale, kaba güç kullanmayla ilişkilendirilirdi. 21. yüzyıl bu anlamda çok farklı özellikler taşımaya başladı. Psikolojik şiddetten bahsedilebilir, sanal şiddetten bahsedilebilir, sosyal medyayla ilgili bir şiddet olgusundan bahsedilebilir. Nihayetinde yaşamın her alanı,
Hı hı.
ekonomik, sosyal, siyasal, toplumsal bütün alanlar bu şiddet olgusunun kendisini ciddi anlamda göstermeye başladığı bir gerçekliği bize göstermekte. Şimdi ekonomik problemler beraberinde ruhsal şekillenme, ruhsal bozulmalar da yol açtı. Siyasal problemler beraberinde fiziksel yönelimlere de, farklı şiddet eğilimlerine de yol açtı. Aile olgusu, erkek egemenlikli sistem, o ataerkil aile yapısı kadına şiddetin artışına da yol açtı. Bunun karşısında hukuk işlevsiz kalınca ya da hukukun işlerliği söz konusu olmayınca ne oldu?
Hı hı.
Erkek mevcut ataerkil sistemin yarattığı bir problemle kadınla ilgili problemlerini kendi yöntemleriyle çözmeye başladı. Kendisini sorgulayan, kendi gerçekliğini ele alıp değerlendiren bir yerden sorunlara bakma yerine zihinsel anlamda tamamen ataerkil sistemin yol açtığı şiddet yöntemleriyle kadının öldürülmesi, kadının bu şekilde kontrol altına alınmasına dönük ciddi anlamda problemlere yol açtı. Yine gençlik bir taraftan yoksulluğun yol açtığı uyuşturucu, fuhuş gibi olgular, kumar, benzeri bahis gibi olgularla bütünüyle kendisine yabancılaştırılırken diğer taraftan devlete dayalı güç odaklarının toplumsal alana sirayet eden boyutuyla çeteleşen bir gerçekliği de yaşamaya başladı.
Hı hı.
Yani bunun yol açtığı önemli bir konuysa uyuşturucunun kendisinin ciddi anlamda bir rant alanına dönüşmüş olması, rant kavgasının ciddi anlamda bir probleme yol açmış olması, yoksulluğun yol açtığı ihtiyaçlarını karşılayamama hali gençlikte ruhsal anlamda, düşünsel anlamda ciddi bir çürümeye yol açtı ve bütünüyle rant kavgaları, ranttan kaynaklı problemler farklı çete gruplarının örgütlenmesine yol açtı.
Hı hı.
Yani şöyle bir gerçek var. Burada şunu da söyleyeyim. Bir paradigma, bu egemen sistemin de oluşturduğu bir paradigma olabilir. Bu paradigma ancak yaşamda ve ilişkilerde hakim zihniyet yapısını örgütleyebildiği sürece kendisini yaşatabilir. Ve egemen sistem özellikle de 21.
Hı hı.
yüzyılda bu gerçekliği görerek yaşamın her alanında kendi o mafyalaşan devlet gerçekliğini şiddetle tanımlanabilecek egemen sistem gerçekliğini ne yaptı?
Hı hı.
Örgütlemeye çalıştı. Bunu yaparken de bizim toplumsal zaaflarımızdan yararlandı, bizim toplumsal bölünmüşlüğümüzden yararlandı ve bunlar artık giderek bir süre sonra olağanlaşan, egemen sistemce meşru kılınan olgular olarak bütün topluma dayatıldı. Mesela kadın ölümleri aslında egemen sistem tarafından günümüzde bütünüyle ne yapıldı?
Hı hı.
Meşrulaştırıldı. Aile bütünlüğünü sağlama adına aile içi şiddetler çok olağan şeylermiş gibi topluma dayatıldı, yansıtıldı. Gençliğin yozlaştırılmış olması, çeteleşme, ekonomik yoksunluktan kaynaklı nedenlerle çok sıradan olgularmış gibi topluma dayatıldı ve günümüzde toplumca da kabul gören olgular olarak ciddi anlamda problem olmaya başladı.
Hı hı.
Bizim gibi toplumlarda tabiri caizse az önce sizin de söylediğiniz gibi bununla ilgili bir eşiğin aşıldığı söylenebilir.
Hı hı.
Çünkü çeteleşme olgusu, rant olgusu, toplumsal dejenerasyon, çürüme 2015 sonrası topluma bilinçli olarak dayatılan olgular olarak karşımıza çıktı. Ve bugün Kürt coğrafyasının her kentinde ayrı bir çete örgütü var, ayrı bir çete yapılanması var. Kürt gençlerinin burada ciddi anlamda kullanıldığı, tetikçilik yaptığı ama devlet odaklı ya da devlete dayalı kimi yapıların, kimi bireylerin, kimi çete gruplarının kendisini Kürt coğrafyasında örgütlediği, mafyalaştığı gerçekliğiyle karşı karşıyayız.
Hı hı. Peki hocam, son olarak aslında şunu sormak istiyorum. Bu krizin çözümü için yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri ya da toplumdan doğru hangi çözüm mekanizmaları hayata geçirilmeli, hangi adımlar acil atılmalı? Buna ilişkin de son sözlerinizi alayım lütfen.
Evet, aslında genel anlamda sorunu ortaya koyarken çözüm yöntemlerinin de neler olması gerektiğine dair birkaç vurgu yaptım. Fakat şiddet olgusunu meşrulaştıran, onu ya da kimi tavırları, içine girilen kimi yönelimleri şiddet olarak görmeyen, değerlendirmeyen gerçeklikten yola çıkarak etkili bir şiddet eleştirisi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani şiddetin hangi biçimi olursa olsun negatif bir sonuç verdiği gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Evet, ezilenlerin öz savunmalarını yapması gerektiği gerçekliği var. Fakat şiddet olgusu bunun dışında tanımlanabilecek bir olgu. Yani öz savunmanın dışında orantısız bir güç kullanıldığı, orantısız güç ilişkilerinin geliştirildiği bir olgu olarak şiddeti tanımladığımızda şiddetin aslında bir zihniyet yapısı olduğunu görmemiz gerekiyor. Yani şiddet olgusu her şeyden önce düşünsel bir altyapıya dayanır. Bu nedenle bu düşünsel altyapıyı değiştirebilecek toplumsal bir konsensusun oluşturulması ve hem yerel yönetimler düzeyinde hem sivil toplum örgütleri düzeyinde buna dair bir ortak stratejinin oluşturulması gerektiği gerçekliği var. Yine Şiddet olgusuna ilişkin bir toplumsal farkındalık oluşturulmalı, bir toplumsal bilinç oluşturulmalı.
Hı hı.
21. yüzyıl toplumsal sorunların şiddet yoluyla çözülebileceği bir yüzyıl değildir. Şiddet olgusu yerine toplumsal uzlaşının, demokratik uzlaşının esas alınması gerektiği gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Yine bu yüzyıl demokrasinin, demokratik değerlerin hakim olması gereken bir yüzyıl. Bu nedenle biz bu yüzyılı tanımlarken demokratik uygarlık yüzyılı ya da demokrasi yüzyılı olarak tanımlıyoruz. Bu nedenle her şeyden önce bu soruna sistemsel bir sorun olarak bakmanın gerektiğini düşünüyorum. Alternatif olarak barış ve demokratik toplum inşasıyla bu şiddet olgusunun çözülebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ayrıca şimdi mevcut Türkiye koşullarında eğitim sisteminin kendisi bile şiddeti körükleyen bir yerde.
Hı hı.
Çünkü ezbere dayalı, toplumsal gerçekliği görmeyen, mevcut toplumsal gerçekliği inkar eden, gençliği uyuşturan, düşünemeyecek bir gençlik olarak kendisini örgütlemeye amaçlayan bir yerde demokratik değerlerin inşa edilebileceği bir eğitim sisteminden söz etmek de gerekiyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra son olarak da şiddet olgusunu gerçekten genel çerçeve itibariyle ele alıp değerlendirecek hukuki ve yasal bir sürecin oluşturulması, buna ilişkin yasal düzenlemelerin yapılması gerektiği gerçekliği ile karşı karşıyayız.
Hı hı.
Son olarak şunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Bir yerde toplum olarak karşılıklı birbirimizi tolere edebilecek, birbirimize tahammül edebilecek ve yeri geldiğinde bu tarz sorunlarda empati kurabilecek bir ilişki biçiminin, bir toplumsal gerçekliğin de yakalanması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Selamlar, saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam, değerli yorumlarınız, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet değerli izleyenler, bu hafta Yaşamda Toplum programında toplumsal şiddeti ele aldık. Toplumsal şiddetin nedenlerini, sonuçlarını ve toplumda yarattığı kırılmaları konuşmaya çalıştık. Konuğumuz Toplumsal Barış ve Diyalog Derneği'nden Murat Kan aslında toplumsal şiddetin biraz tarihselliğine değindi, nedenleri ve sonuçlarına ilişkin, güncel durumuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve anlaşılan toplumsal şiddet olgusu bir günde ortaya çıkan bir olgu olmamakla birlikte sorunun çözümü de bir günde gerçekleşmeyecek. Ancak biz bunu tartışmaya, konuşmaya devam edeceğiz diyelim. Yaşamda Toplum programında bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.